Merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün bir tane scrim maçımı paylaşıyorum yine sizinle. Burada rakipleri gösteriyorum size. İşte Yargı var burada bir tane. Master iki oyuncuymuş. Sonra Batu var Master üç ve burada e, yani videomuzun ana karakteri olan Emoş var. Bu çocuk Nus Bravo falan oynuyor yani oradan, yani scrim aslında bu çocuğundu. Bizde de Lorex vardı ve Burak vardı. Diğer oyuncu zaten benim. Yani bu scrim'in amacı Burak ve Emoş versus atıyordu. Ben de bunu helpledim. Güzel bir scrim maçı çıktı. Ben de o yüzden bunu bir paylaşayım dedim. Zaten yani bunu izlemek isteyenler de vardı. Her round'dan bir tane izleteceğim yine her zaman gibi. Mesela Elmas'ın ikinci setini izleteyim size. Burada komplar çok garip oldu bu arada. Mesela aslında çok garip olmadı yani. Hepsi meta karakterler ama yani böyle daha klasik olabilirdi bence. Böyle çok garip oldu mesela. Bizde işte Frank oldu, Byron oldu, Rico, onlarda işte Lily, hmm, Raf ve Ash oldu. Böyle bakıyorsun mesela komplara, diyorsun ki hangisi anti diye. Mesela bana göre rakip bize anti burada. Lily mesela çok iyi oynarsa bence bize anti olur. Zaten Rico şu anda buff aldığı için yani ne bileyim yüzde seksen map'lere Rico alınıyor şu anda ve neredeyse antisi yok yani. Mermisi aşırı hızlı gidiyor yani, mermisini dodge'layamıyorsun. Bakın orada. Lorex yani neredeyse mid'e gelecek artık. O kadar egolandı ki Rico'nun güçlülüğü yüzünden. Solda orada e, Burak işte harcattı şeyin <laughs> ultisini. Konuşamıyorum ya. Sabah kalkar kalkmaz da çekemedim videoyu. Neyse, önemli olanı izlemeniz zaten. Mesela orada Lily çok büyük hata yaptı mesela. Orada hiper şarjını çok boşuna harcadı, gitti Rico'yu kesti. Yani biraz daha sabırlı oynayıp bence e, hiper şarjını bekleyip gelip beni kesebilirdi veya ne bileyim Frank'ı, ama Frank'ı da kesemezdi ama yani illa bana kullanması gerekiyordu onu. Yani burada beni kesmeye başarsa bile orada mesela bir şey yapamadı. Lorex'e de ultisini tutturamadı ama iyi düşünmüştü. Onu tuttursaydı büyük ihtimal bu seti biz yenilecektik. Zaten Burak dislike atıyor yani düşmanlar. <clears throat> Emoş zaten bana da sallamıştı orada. Diyordu ki işte Sako sen kimsin, no name'sin falan filan. Ya böyle randomlara çok takmamak gerekiyor. Sadece sakin şekilde scrim atacaksın, çıkacaksın işte böyle. Yani burada set vermeden mesela aldık bunu. Burada da statlar görüyorsunuz. Sonra burada savaş topu oynadık. Yine ikinci round izleteyim.
Savaş topunda ise komplar tabii ki de biz anti olduk onlara. Yani counter olduk işte, Sprout aldık. Yani bizde son pick bize geldi. Biz direkt Sprout çektik orada. Adamlardan zaten şu anda oyunda tek kırıcı, kırıcı karakter Colt var. Ve e, biz takım oyunu yaptığımız için hiçbir şey yeri kırmadık. <coughs> Hiçbir yeri kırmadığımız için adamlar da doğal olarak bir şey yapmıyor. Ve zaten bu maçta önemli olan Leon'un fazla ulti vermemek. Yani en fazla Leon bu maçta bir tane ulti alabilir yani. Bir tane ulti alacak. Geri kalanı şey olmuyor. Çünkü Sprout çok güzel karakter ve darlıyor yani. Ara sıra hep, bu arada bir şey diyeyim mi? Her zaman ben ne zaman size bir scrim izletsem bende hep bu laglar falan oluyor. Kendim mesela oyun oynadığımda asla lag falan olmuyor. Çok garip. Orada Leon alabiliyor muyuz? Evet, Leon orada alıyoruz. Zaten Sprout orada ultisini atmıştı. Byron da bir yere katamadı. Orada sıkıştı, onu da öldürdük. Burada da vurduk bir güzel. Yani antiz bir sözle. Bir şey yapamazlar bence bizim bu kombomuza. Orada zaten Leon aksesuarını koyar koymaz Lorex ulti ile şey yaptı onu. Yani adamların yaklaşma şansı yok bize. Mesela Leon ulti basmış orada. Gidiyor Colt'a. Colt'a ne gidiyorsun ki sen? Colt'un aksesuarı var. Yani iki tane senin mermini alıyor aksesuarı ile. Sen ya bana geleceksin ya da Sprout gideceksin. Yani çok mantıksız bir oyun olmuş orada. Ya adamlar gelseler bizi kesseler bile gol vuramazlar bu arada. Çünkü Sprout ultisiyle bir ve üç bile atar en sonunda. Biz her türlü burada iyi bir komba sahiptik. Evet, burada baskı yaptık. Vurabilecek miyiz? Hayır. Direğe değdi orada. Şu astronot Colt mu ya? Ee, Pas Plus kostümü. Herkes onu kullanıyor bu arada, tüm pro adamlar. Yani pro adam dediğim bu arada kastetmiyorum. E-sporcular falan da onu kullanıyor. Ya onunla oynamak bence hiç rahat değil. Onu nasıl oynuyorlar ki? Bu arada ben gördünüz mü nasıl orada sanki zindana giriyormuş gibisine sıkıştım orada. Ama neyse, yine de yendik. Dediğim gibi biz anti olduk. Burada Sprout pick'i çok e, değeri bilinmeyen bir pick. Son pick olarak alırsanız bir şeyler yapamazlar. Burada rakibi toksikliyoruz. Çünkü hak etmişler. Vallahi hak ettiler yani. Ben her adamı toksiklemem. Sadece saygısızlık yapanı toksiklerim. Burada statları görüyorsunuz zaten. Sonra burada son roundda e, mesela burada bir tane yenilgimizi izleteyim size. Bunu yendik ama şimdi bir tane onların yendiklerini de izleteyim. Nasıl oldu? Yani nerede hata yaptık gibi. Burada biz e, onları iki pick zaten Brock aldı. Biz de Bella aldık. Ha, biz Bella ve Jaeyong aldık sanırım. Böyle bir şey oldu.
Böyle bakıldığında burada komplar elliye elli bu arada. Yani bana göre elliye elli. Bence iyi oynarlarsa yenebilirler yani. Orada mesela Lorex gitti ulti attı. Aldı Doug'u. Bizim burada amacımız e, becerdiğimiz kadar şey oynamak, agresif oynamak. Çünkü bu kompta şey yaparsan eğer mesafe yaparsan adamlar zaten yavaş yavaş senden ulti kasacaklar. Ve son alanda Doug işte hiperini verecek Gray'e, gelecek öldürecek seni. O yüzden burada becerdiğimiz kadar Doug ulti kasmadan hemen agresif oynayıp onları kesmek oluyor. Mesela burada ama Lorex biraz aşırı abartıyor mesela. Orada ultisini tutturamadı. Ya büyük ihtimal aksesuarın değmeyeceğini zannetmişti işte. Neyse solda ben te- çok fazla tek kaldım orada işte. Gray geldi. Ultiyle beni kesti. Burada biraz hata yaptık mesela. Ben orada çok fazla atılmayabilirdim. Mesela ben şimdi burada sağa gittim. Ama sağa gittim ne yazar yani? Bakın orada ben hiper bastım, kaçmaya çalıştım. Yine de olmadı. <laughs> Lorex de burada aksesuar basıyor yani ultisi olan Gray'e. Çok garip. Jeong'un da tek amacı zaten burada Frank'ı boostlamak yani. Jeong başka bir şey yapamaz. Zaten zaten Jeong Gray'e vursa burada zaten Jeong'un bir vuruşunun e, yani beraberi Doug'un verdiği candır yani. Gerek yok o yüzden. Sadece Frank'ı boostlayacak ama burada yapacak bir şey yok. Yeniliyoruz burada. Ama sonra güzel şekilde comeback atıyoruz. Bu round'u alıyoruz. Bunu da son round'u izlediğim. Hatta ikinci round'a elli beş saniye gelmişiz. Ama gerek yok, biraz video uzansın, ben çok konuşayım, bunu izleteyim. Burada artık biraz taktik değiştiriyoruz biz. Mesela ben sağa gidiyorum. Çünkü Brock'a karşı oynanmıyor. O yüzden benim Doug'a karşı oynamam gerekiyordu. Bakın şimdi. Mesela orada bir tane vuruyorum. Sonra bir tane daha vuruyorum. Doug'a hatta bayağı bir vuruyorum. Ulti atıyorum üstüne. Adamlar zaten iç içe gezemiyorlar benim yüzümden. Yani geziyorlar ama yine de benim mermim değiyor her türlü. Burada çok güzel domine ettik onları. Dediğim gibi baskıyı yaparsak bir şey yapamazlar. Burada ben sola gidiyorum çünkü Brock'un sağa gideceğini düşünüyorum. İşte otomatikman biraz akıllılık yapmaya çalışıyorum ama olmuyor. Yine de bir şey fark etmiyor yani orada. Hmm. Mesela burada ölüyor Frank yine. Sonra burada ben de ölüyorum. Evet, burada yine alıyorlar şey bir set. Set mi deniyor? Ha, tur deniyor işte, bir tur alıyorlar burada.
Sonra ben yine sağa gidiyorum sanırım. Yok, yine sola gidiyorum. Ha, bu sefer ortada duruyorum. Yani biraz Frank'e yakın duruyorum ki Gray ulti atamasın bize. Yani atarsa biraz riskli olsun. Ve zaten bakıyorum orada yargının hiperi var mıymış? Yokmuş. Tamam, burada biz yine baskı yaptık. Adamlar base'e sıkıştı. Adamlar şimdi adamlar base'e burada mesela çok büyük hata yaptılar. Öldürdük rahat şekilde. Orada onu da öldürdük. <laughs> Burada da spin atıyoruz. Çok güzel. Bu arada bir şey değil mi? Bu maçta en önemli oynaması gereken karakter benim. Mesela hasara bakın, benim kırk yedi bin hasarım var. Çünkü hasar yapmak çok önemli. Onları sıkıştırmak için. Yani önemli olan stat olmuyor burada. Burada bir güzel yeniyoruz. Toplam üç sıfır oluyor. Yani bir kısacası nasıl biliyor musunuz? Adamlara haddini bildirdik yani. Adamlara dediğim hayır yani Yargı ve Batu'ya değil, onlara saygı duyuyorum. Emoş'a saygı duymuyorum tabii ki de. Yani haddini bildirmiş olduk burada. İnşallah bir daha kendinden daha iyileri sallamaz. Yani Burak'la iyi midir ondan değil midir bilmiyorum da bana sallamış. Cezasını kestik burada. Neyse, umarım beğenmişsinizdir videoyu. Görüşürüz.